Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynayacağız. Bu nasıl oyun ama? Ya aradım bu oyunu buldum. Pizza yapma oyunuymuş, öyle söylüyor. İnşallah çocuk oyunu değildir. Hadi başlayalım. 5. Ne kadar çok sesi var lan bunun. Oo, çok korkuyorum ha ananın. Siktir git pezevengin oğlu seni. Çok korkuyorum. Kimsin lan sen yarram? Hayırdır oğlum, siktir git. Şerefsiz. Evet, olur böyle şey. Una mı peynirli pizza da görem o zaman 6 dilim soslu ve peynirli, tamam. 6 dilim. İlk olarak hamuru açalım. Peynir. Bunun yerine fazla sos ve peynir koyun, sadece pizza yetecek kadar koy. Sos koy. Şimdi alıyoruz. Siktir git. Yok, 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 yok. Ben beklerim arkadaş. Ya senin sesine sokayım. He. Allah'ım çok şükür sana. Neyse, ver bakalım benim pizzamı. 6 dilim demişti değil mi? Aynen. Wrong. Zıng. Hadi bakalım ve bu da sana girsin pizzacı adam. Evet, pizzamız hazır. Al şimdi mükemmel monte. Mükemmel. Hayatta gördüğüm en kötü pizza. Orospu çocuğuna bak, en kötü pizza bir de mükemmel de siktir git ananı avradını. Merhaba, burada yeni pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer 6 dilim verirseniz harika olur. Tabii ki de birader. Sen paramı ver, gerisine karışma. Şimdi. Oğlum o neyli demişti lan, bakayım. Peynirli pizzanızı de ha, peynirli. Tamam, şimdi koydum. Ben niye sos koymadım ama bakayım? Oğlum ben niye sos koymadım? Acaba sosu demiş miydi? İnşallah yanlış değildir. Lan ben harbi pizzaya sos koymadım ya lan. Şak. Şak. Güm. Evet. İnşallah sövmez bize. Yeni bir pizzacı için fena değil ama lütfen biraz daha kitabı daha fazla sos eklemeyi ya. Ya ne bileyim sos isteyecek abi, pizza zaten soslu olur. Yani hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim, ayrıca kesmeye de gerek yok.
Her şey nasıl basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Tamam da çıkarmayı seviyorum. Tamam. Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz. Tamam koy. Oğlum helal olsun, adam bizim işimizi zora çıkartmadı ha. Adamın dibi ya. Sen var ya sen. Oğlum sen var ya adamsın ha. Neyse neyse. Evet. Bölmeye gerek yok dedi. Ben öyle hatırlıyorum. Al. Oğlum söyleyecek zannettim lan. Mükemmel nasıl yaparsın diye. İmzaya gerek yok. Tamam. Sevgili film Dünya Pizzaları DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Eyvallah. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Eyvallah. Parayı getir ama ha. Ne oldu lan? Ne oldu? Ya 7 dolarlık malzeme kullanmışız var. Sucuğu çabuk var. Eyvallah. Pizza kelimesi var. Neden umursamalısınız ve bunun sikim cevabı sizi şaşırtabilir. Ya geç ya. Ya. Neyse yeni müşteri gelsin lütfen. Yeni pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde işlenmiş etlerin en güzeli tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Evet, sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim. Sucukluğunu görelim o zaman ve evet sucukluda peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim, bebe dilimleri görmek istemiyorum. Bu dayı ne diyor? Kafasını kırıyor mu dayı? Neyse sosumu ekle. Fulle. Tamam. Ne diyordu? Peynir. Ve malzeme eklemek çok kolay. Sadece 18'ine ihtiyacım var. 12 dışında 6'sını için atıp ya o. Hadi. Tamam. Yürü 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 yürü. 6 dilim. Bakayım.
Eyvallah. Eyvallah. Ulan daha yeni başladım. Ne başarım böyle hikaye. Ya siktir ya. Bok basarım ben. 7 param nereye gitsin? Uf, benim bile canım çekti. Ya, görüyor musun? O kadar güzel yaptım. Bebe dilimleri istemiyorum dedi. O yüzden onun gibi biraz kalın olsun, kocaman olsun onun gibi. Onun gibi kilolu olsun biraz. Neyse. Tövbe şimdi ya. Sonra bitecek misin? Al. Vay, bu gerçek bir pizza. Dervişim. E sen ananı şimdi ha, siktir git. Şerefsiz. Bir daha sana pizza veren ne olsun? O adamın çocuğu seni. Oo, sucuklarını gel. Çok taze onu ben onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam. Ne diyor? Şimdi bunu açıyorsun. Şöyle koy koy koy. Tamam. Oo, benim bile canım çekti ha. Lan ya, bir tane fazla koydum. Sucuk zarar ettik, görüyor musun? Sokarım böyle iş ha. Neyin sucuğun zararı bu? Peynirli, sucuklu. Ha, tarifi de burada yazıyormuş ya, tamam. Neyse neyse, hadi hadi gel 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 lan, hızlı hızlı. Dalanı. Bunu koy. Altı bebe dilimi göç yapacağım. O katmer gibi olsun mu? Hop ben bir daha pizza verirsem ne olur? Ah. İyi. Ne iyi. Başam ne iyisi. Mükemmel diyeceksin. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenara kadar geldiğine emin ol. Tamam. Hallederiz ablam. Hallederiz. Peynir. Biraz full de. Tamam. Bak zararıma koyuyorum, öldürürüm seni ya. İnşallah beğenirsin. Başarım. Oğlum bir sal ya. Ha, eyvallah. Siktir git. Şerefsiz. Salmıyor bizi ha, görüyor musun? Neyse neyse, hadi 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 hadi. Evet, altı dilime böl. Çat. Çat. Pat. Evet. Koy bakalım. Buyurunuz efendim. 10'a 10. Oo, adamsın. Eyvallah. Sen de zengin oldun. Lan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Hayır. Koy bunu. Aç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 18. Zararıma koyarım. Aslında zarara giriyor lan, bu kadar sucuğa ne gerek var? Biz kendimiz marketten değil lan, pizzacıdan alsak 5 tane pizza bile olmaz. Söyle söyleyeyim yani. Ben burada kazıklanıyorum. Bu çocuklar yüzünden. Orospu çocuklar sizi.
Neyse neyse. Koy. Evet. Ver bakalım. Nasıl güzel? Sensin güzel. Mutlu müşteri bir. Yok ya Allah Allah. Siktir git. Şerefsiz. Övenin nikahı. 20 vermişiz bir kazanç bahşiş. He 36 iyi. Bir şey olmamış. Sonraki. Mama işte. Sus. Aha. Başarı. Kabul. Kabul. Eyvallah. Bu küçük korun pizzanın çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarı pizza yapmaya başladım mı bari? Yarı yarıya. Yarı yarıya. Hayır. Lan ben vermek istemiyorum ama ya. Yarı peynirli. Yarı peynir, yarı sucuk. Ha. Hmm. Tamam. Siktir git. Şerefsiz. Ha? Bu makinenin canı niye düşmüş? Ama bu makine bozulmazsa ben neyim size söylüyorum. Makine bozulacak. Koy. Çat. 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 İyi lan çocuk oyunu değilmiş. Değil, fena değilmiş. Fena değilmiş. Taşak mı geçiyor lan sen bize? Siktir git. Bir daha geldiğinde verin. İyi günler, burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynir yarı sucuklu pizza alabilir miyim? 6 dilim iyi olur. Tamam. Hiç bok alamadım ama. Yarı peynirli yarı sucuklu. He tamam tamam, az önce o şişkonun dediği gibi. İnşallah. Tamam. Tamam. Ulan kendime yapsam böyle pizza, üf var ya. Öyle bir yerim hani o pizza yapan adamı da yerim. Öyle söyleyeyim size. Evet lan lan. Heh, koy buraya. 6 dilim dedi biraderim. Lan hanımefendi lan ne birader abi. Şöyle çat, evet. İnşallah doğrudur. Al bakalım. Gül goncam ne lan? Ya senin ben Türkçeni tövbe estağfurullah. Ha sucuk ya. Geri zekalı ya. Üf. Sucuk demiş. Ben de diyorum ne diyor, biraz et alabilir miyim? Allah Allah. Et mi oğlum, sucuk sucuk. Biraz sucuk alabilir miyim? Biraz dedi o yüzden.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Siktir. Sana o kadar. Biraz dedim çünkü. Tam sucuklu deseydin verecektim maalesef ama vermiyorum. Biraz, biraz. Kesmeye gerek yok dedi, sal sal. Hayır. Ha adam. Oh, korktum lan, kesmeye gerek yok demişti. Al. Seçeneğin zamanında tekrar geleceğim. He lan, doğru yapmışım 6 tane. Oğlum iyi kazıklıyorum ben de. Selam kaçtı, peynir bitmiş. Sen niye kaçta gidiyorsun? Hayırdır oğlum? Gel sana bir tane buradan vurayım yine şerefsiz. Vermiyorum lan. Hayır. Ya vermeyecekti buna ya. Ha, hem karşıdakine gidiyor hem de şekil şukul yapıyor. Peynirli ve sos. Yani sucuksuz pizza mı olur? Gerizekalı ya. Hem karşıya gidiyorsun hem buraya geliyorsun. Niye karşıya gidiyorsun? Gitmeyeceksin bundan sonra. Anladın mı abla? Bir daha gidersen sana şöyle kocaman bir şey veririm. Yani anlarız. Evet. Kes bakalım, ver ona. Normalde vermezdim. Bak normalde vermezdim. Sana güzel hatırına. Bütün hayatım beni bu ana hazırladı. Bu pizza siktir lan. Çok yalakalık yapmayın. Vururum yüzünüze ha. Güzel de yalakalık yapıyorlar ha, yalakalık. Konuşamadım. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yorulmasına izin ver. Sadece sucuk, peynire veya sosa geç. Ha. Ya. Git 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 git. Hadi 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 hadi. Geri geri. Geri zekalı bu ya. Sade hamur yiyor bu. Iy, ne kadar kötü olmuştur o. <laughs> Ya onu mu geçtim, fırında böyle 5000 derece bir saniyesinde pişiriyor. Yani harbi ya, hiç düşünmedim ha. Bu ne? Hadi. Peynire ve sosa göre ben. Dans eden ayılar. Dans eden ayılar. Siktir git ya. Geri zekalı. Tamam. Dört dedi bölüm lütfen dedi. Peynir ve sucuk. Peynir ve sucuk dedim lan. Sos ile peyniri koydum ben. Nasıl oluyor? Böyle olsun, bir şey olmaz. Kendimi zorlamak istemiyorum. Aha. Oğlum ya, benden akıllısı yok ha. Neyse, bir dahaki siparişimiz son olsun. Son olsun. Sıkıldım, dükkanı kapatacağım.
Evet, kes bakalım. Ha, niye dört dilim oğlum, ne kadar kötü oldu. Al. Sevdim bunu. Seversin tabii, hayırdır? Lütfen, çok açım. Siktir git. Şerefsiz. Böyle şeyler verir miyim lan? Hayırdır öyle. Bak benden beleş meleş isten sana bir vurdum indiririm ha. Ha. Hadi son siparişimi de ver gideyim hadi. Pizza ikram eden sana bir özel hediye verebilirim. Ben bunu müşteri olarak saymıyorum kardeş. Ne istiyor? Bir pizza. Tamam. <laughs> Aa, gerizekalı. Oğlum verdiğim pizzaya bak, bu ne amına? Kadın sevecek bizi. Oo, senin iki oğlum, ben ne yaptım? Bana ne? Beleş pizza böyle olur kardeş. Böyle bir 400 dilime bölelim. Değil mi? Çok iyi oldu. Yalan değil mi? Değil mi? Bak çok iyi oldu. Oo. Bak benim bile canım çekti. Al. Neydi? Sen sular mısın? Tabii. Tabii tabii. Eyvallah. Evet. Her gün silmeyi hayatı sana tekrar vuracağım. Oğlum bu neydi lan? Yarısı sucuklu ama peynirsiz, yarısı sossuz ama peynirli. İki kere mi? <laughs> Öf be, yarısı yarı cuklu, yarısı sucuklu peynirsiz. Ne diyor? Yarısı cuklu ne oğlum? Yarı sucuklu peynirsiz, yarı peynirli sossuz. Yarı sucuklu peynirsiz, yarı peynirli sossuz. Tamam. Anladım ben. Onun istediği şu bak. Yarı sucuklu peynirsiz, bak şöyle. Ne lan? Yarı sucuklu peynirsiz. Şöyle. Tamam. Yok. Ha. Tamam. Tamam. Dört kere de fırından geçiriyoruz, öyle değil mi? Aynen. Bana ne, onu sen yapmayacağım. Gerizekalı gerizekalı konuşuyor. İki kere fırından geçiyoruz. Ben bir dört kere fırından geçirmek istiyorum.
Heh. Dört kere fırından geçiriyor ha. Onu yanmış vereceğim. Tadı güzel olur. Oğlum yandı lan bu. Aha ha. Oğlum var ya benden şey yok ha. Kazıklayıcısı yok. Oho ho ho ho. Benim bile canım çekti lan. E, koy. Oğlum bak görüyor musun? Benim bile canım çekti ha. Aa, canım çekti. Oğlum ooo. Dünyanın en iyi pizzası ha. Tam da abime layık. Siktir et. Abime layık bir pizza hazırladım değil. Siktir git. Şerefsiz. Anca sana bu kadar. Çıkış. Yeter bu kadar. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Gördüğünüz gibi insanları çok güzel de kazıkladık. Bazıları da bizi kazıkladığı gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.